Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz öncelikle. Bugün tekrardan ip falı bakacağım. Tüm soru işaretlerinizi yanıtlamaya çalışacağım. Yorumlarda gördüğüm kadarıyla bakımı beğenmişsiniz ve tekrarlamak istedim. Sizden istediğim tek şey kanalıma abone olmanız ve videoları beğeniyorsanız da beğen butonuna basmanız yeterli olacaktır. Her zaman söylüyorum, bakımlarım kolektife niyet alınmaktadır ve kesinlikle bireysel değildir. Bireysel bakım tabii ki de yapıyorum. Yurt içi ve yurt dışı arkadaşlarım hiç çekinmeden bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Videolarımın altında açıklama bölümünde hem Instagram'ın hem de WhatsApp'ın linki bulunmaktadır. Arama yaparsanız açamayabilirim. Yoğunluktan dolayı WhatsApp'tan mesaj bırakırsanız daha sağlıklı bir iletişim kurabiliriz. Evet, ben sözü çok fazla dolaştırmak istemiyorum. Neticeye geçmek istiyorum. Umarım bu bakımı da çok beğenirsiniz. Siz dileklerinizi tutun lütfen ve ben ne gördüysem hepsini sizlerle paylaşacağım. Niyetleriniz niyetlerim olsun ve kötü niyetli olan insanlar da sizlerden uzak olsun diyelim. Güzel bir bakım olacağından yana eminim. Sizler de eğer o şekilde düşünüyorsanız abone olabilirsiniz tabii ki. Dilekler tutulmuştur. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Bakalım nasıl şeyler çıkacak, şekiller nasıl olacak. Evet, bugünkü şekil daha belirgin ve daha net oldu. Şöyle yaklaştırayım. Şurası balık gibi olmuş, balık kuyruğu gibi olmuş. Evet, sizler de hazırsanız artık başlıyorum bakıma. Öncelikle bir haber gelecek. Yani hanenin dışarısından hanenin içerisine doğru gelecek olan bir haber var ve bu haber çok temiz bir haber olacak. Yüzükle alakalı konuşmanız gereken bir konunun olduğunu görebiliyorum. Yani aklınızda takılan bir kişi varsa aklınızdaki kişiyle alakalı, eşinizle alakalı ya da nişanlınızla alakalı diyebilirim. Yüzükle alakalı bir konuşma ya da bir haber gelebilir. Temiz bir haber yalnız bu. Sevinç yapacağınız bir haber ve birdenbire gelecek müjdeli bir haber demek istiyorum.
Sıkıntılar öyle bir üzerinize doğru yoğunlaşmış ki bir tanesi giderken bir tanesi başlıyor. Bir tanesini tamam hallettim dediğinizde bir diğeri patlak veriyor. Bu hem maddi hem manevi olan sıkıntılarınız ve sizin hiçbir zaman geçmeyecek dediğiniz sıkıntılarınız şurada gördüğünüz kadarıyla şöyle göstereyim. Öyle bir içiniz açılacak ki ve bu iç açıklığı ebediyen sürecek. Yani bu gelip geçici bir ferahlama değil. Kökten halledeceksiniz. Bazı olayları kökten halledeceksiniz. Şimdi şurada 4 görebiliyorum. Bakın şöyle göstereyim. Şurada 4 var. Biraz bulanık oldu. Evet. Şurada 4 var. 4 gün içerisinde alacağınız güzel bir haberi görebilmekteyim. Ve bu 4 gün içerisinde alacağınız haber ise buğday tenli olan, şöyle göstereyim şurası. Buğday tenli olan kişiyle alakalı. Beklediğiniz, istediğiniz ama bazı zamanlarda da imkansız dediğiniz bir konuyla alakalı. Fakat bu konu artık temize çıkıyor. Yani sizin sıkıntı, stres yaptığınız bu konu artık temize çıkacak. Bir anahtar görebiliyorum ve bu anahtar da sizin sorunlarınızı çözümlemeye kavuşturduğunuzun bir anahtarı. Temiz bir anahtar. Uzak bir yolculuğa gideceksiniz. Temiz ve uzak bir yolculuk görünüyor. Bu yolculuğa giderken bir yanınız buruk bir şekilde gideceksiniz ama iyi ki de gitmişim diyebileceksiniz. Burada toplu bir emanet, işlerinizi yoluna koymanız, mesleğinizi yapmanız gibi işle alakalı ve parayla alakalı yükselmeler var. Misal veriyorum, İstanbul'da oturuyorsunuzdur. İşiniz gereği Ankara'ya gitmek gerekiyordur. Ankara'ya gideceksiniz ve orada işinizi daha çok yükseltip o şekilde geri döneceksiniz. Yani gideceksiniz ve geri döneceksiniz. Bir müddet kaldıktan sonra. Toplu emanetler ve yükselmeleriniz söz konusu olacak. Ve bu yükselmeleri tabii ki çekemeyen kişiler olacak. Ve bu çekemeyen insanları da sırtınıza vereceksiniz, ayak altı alacaksınız. Aslına bakarsanız bir temizleme zamanı artık sizin için. Ve bu temizleme zamanınız ise biraz Eylül, Ekim'e doğru kayabilir. Çünkü çok insan var etrafınızda ve bu çok insan da huzurunuzu kaçırıyor. Az insan çok huzur moduna gireceksiniz ve insanları teker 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 temizleyeceksiniz. Yani onları hayatınızdan yok edeceksiniz ve böylelikle enerjilerinizde yükselmeler ve hayatınızda düzelmeler olacağını göreceksiniz.
Şöyle göstereyim. Burada bir aile var. Ve bu aile hanesinin içerisinde daimi bir şekilde sizi konuşuyor. Dedikodu desem dedikodu da değil. Yani eleştiri gibi bir şeyler konuşuyorlar. Ve sizin yaptığınız her neyse hep bir eleştiri. Hep bir çekiştirme. Şurada aile, 4 kişilik bir aile, çekirdek bir aile var burada görünüyor. Ve bunu siz duyacaksınız. 3 gün içerisinde bir insandan duyacaksınız ve o kişiyle yüzleşmek isteyeceksiniz. Yüzleşmeleriniz söz konusu. Kendisi yüzünüze bakamayacak ve utanacak. Haliyle tabii utanması gerekiyor. Çünkü arkanızdan konuşuyorsa eğer demek ki gizli hayranlarınızdan birisidir bunlar. Devam ettiğimde de öyle bir haber gelecek ki hanenin ortasına resmen yıldırım gibi düşecek bir haber. Evle ya da mirasla alakalı tazminat davanız varsa tazminat davasıyla alakalı, yani bu ciddi bir işle alakalı olan haber. Hani böyle sevgili ya da eşle alakalı değil. Bu sizin meslek olarak beklediğiniz bir haber olabilir. Resmiyette beklediğiniz bir haber olabilir. Çünkü burada o haberi aldıktan sonra ferahlama, rahatlama ve şükür etmelerinizi görebiliyorum. Aynı zamanda da bir kurban kesilmesi gerekiyor. Çünkü bir adak var burada ve bu adak temiz bir şekilde de yerine getirilecek. Güzel ve ferahlı. Öyle bir zamana gelmişsiniz ki şurada sanki böyle bulunduğunuz ortamı bırakıp çok böyle çiçekleri olan, ağaçları olan ağaçlık bir bölgeye taşınmak istiyorsunuz. Ve bu bölgeye taşındığınız zaman sanki bütün derdinizi, sıkıntılarınızı, tasalarınızı, sorumluluklarınızı geride bırakmış gibi düşüneceksiniz. Bir kaçış gibi. Yani her şeyi bırakıp ben artık gidiyorum diyebileceksiniz ki bir müddette gideceksiniz. Kasım sonu olarak görünüyor gidişiniz. Geri gelir misiniz bilmiyorum ama burada bir geri dönüş yok. Sanki oraya yerleşeceksiniz ve yerleşmelisiniz de. Çünkü burada sıkıntı duyduğunuz konular, insanları anlayamamazlıklar, işte burada geçim sağlanamaması bulunduğunuz ortamda, bulunduğunuz ilde ya da ilçede çok fazla mutlu değilsiniz açıkçası. Hani gidersem daha mutlu olacağım diye alacaksınız çantanızı, içine birkaç eşya ve gideceksiniz burada. Yapmalısınız da temize çıkacaksınız çünkü.
Eşinizle çok fazla problemleriniz var. Yani şöyle söyleyeyim, eşinizi seviyor musunuz, sevmiyor musunuz, nefret mi ediyorsunuz ya da ona karşı ne hissediyorsunuz? Bunu çok fazla bilemiyorsunuz. Çünkü o kişiye karşı bir nötr davranışlarınız var. Yani şöyle anlatayım, misal veriyorum. İşte kavga ettiğiniz zamanlarda olsun, üzülen taraf siz olmuyorsunuz genelde. Ya da çok fazla umursamıyorsunuz. Çok fazla takmamaya çalışıyorsunuz. Çünkü anlam veremediğiniz bazı düşünceler net bir şekilde görünüyor. Hani ayrılsanız ayrılmak istemiyorsunuz, bitse bitmesin diyorsunuz ya da tekrardan toparlamaya karşı bir eylem göstermiyorsunuz açıkçası. Tabii bu karşı taraf da olabilir. İlla ki siz değil, karşı taraf da olabilir. İki taraftan bir tanesi bu şekilde davranıyor. Peki bu evliliğin sonu nereye gider? Yani şöyle ki evine bağlı olmayan bir insan olarak görünüyor ya karşı taraf ya da siz. Sorumluluk sahibi değil. Maddi ve manevi olarak tek kişinin üzerinde hane ve bu yüzden de bir boşanma davası görünüyor. Bir devlet dairesi var bakın. Artık bu sizin için bir kurtuluş mu olur ya da üzülme noktası mı olur bilmiyorum ama ben bu evliliğin çok fazla bir sonunun geleceğini görmedim. Çünkü o evlilikte sanki iki kişi değil de üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı şahıslarla birlikte, hani böyle aile büyükleriyle birlikte de evlenilmiş gibi ne yazık ki karışan görüşen çok fazla hanenin içerisinde. Bu yüzden siz de çok fazla sinirlenmeden ya da karşı taraf ya bu evlilik bitsin ya da ben gideceğim diyebiliyorsunuz. Karman çorman olmuş içiniz öyle bir karışık ki. Şimdi ben burada bir sağlık konusuna değineyim. Ondan sonra bu içinizin sıkıntısı onları açıklayacağım. Şimdi diş ağrısı ve kemik ağrısı görebiliyorum. Eklem ağrıları zaten geçen sefer de söylemiştim. Bu defa da çıkmış. Eklem ağrıları var. Bir gribal enfeksiyon geçirebilirsiniz. Yani üst solunum yollarınızda bir tıkanmalar görebiliyorum ben. Yani bu aslında bağışıklık sistemi çakrası olarak da geçiyor. Bu çakralara dikkat ediniz. Çünkü ben bir boğaz ağrısı, boğaz yanması, işte grip olabilirsiniz. Bunlara dikkat edin lütfen. F harfinden bir haber var. Onu da söyleyeyim. Şöyle. F harfi çıkmış. Şimdi iç dünyanızda çok fazla bir gerginlik görebiliyorum. Ve bu gerginlik aslında kişilerin sizleri üzdüğünden ve emeklerinizin boşa harcandığından kaynaklanıyor. Kişilere nasıl davranacağınızı ya da kimi nereye koyabileceğinizi anlamış değilsiniz. Nasıl yapmam gerekiyor ya da ben ne yapmam lazım gibi sorular yöneltebilirsiniz kendi kendinizce. Bence insanlara karşı biraz resmi ve uzak durun.
Öyle olması gerekiyor çünkü. Geleceği çok fazla kafanıza takmayın ve geçmişi çok fazla düşünmeyin. Şu anda yaşadığınız saat dilimi ya da tarih neyse ona devam edin. Çünkü geçmişi çok fazla düşünürseniz içerisinden çıkamayabilirsiniz. Geleceği çok fazla düşünürseniz çok uzaklara gidebilirsiniz. O yüzden şu anki durumu düşünün. Yani hayatı anın ne zaman neredeyseniz o zamanda yaşayın. Bence öyle. Evet, son olarak şunu da söyleyip artık falımı sonlandıracağım. Bir vade içerisinde ben bunu bir hafta olarak uyumladım. Çünkü bu kadar çok fazla beklediğiniz bir konuyla alakalı bir gün içerisinde bir cevap gelemez. Bir hafta içerisinde gelecek olan bir haberiniz var ve bu haber ise ismin içerisinde ya da soy isminde T harfi, N harfi ve A harfini görebiliyorum. Şurada bir isim çıkmış. F harfi dedim ya ben burada. Şurada bir Fatma ismi var. Bakın F harfi, T harfi, A harfi, N harfi net bir şekilde görünüyor. Şöyle göstereyim. Şöyle resmen. Evet. Şimdi diyeceksiniz ne olmuş bu Fatma'ya diye. <laughs> Beni dinleyen arkadaşlarım var ise ismi Fatma olan ya da beklediğiniz bir insan varsa ismi Fatma olan. Fatma dediğim kişiden güzel bir haber alacaksınız. Beni dinleyen sevgili abonemin adı eğer Fatma ise onun beklediği güzel bir haber var ve o gelecek. Bu da hani böyle eli kulağında geldi gelecek an be an diyebilirim bunun için. Biraz bekleyin. Güzel bir haber gerçekten hanenin ortasına düşecek. Şimdi diyebilirsiniz diğer arkadaşlarım, bizim adımız Fatma değil ya da Fatma'dan beklemiyoruz bir haber diye söyleyebilirsiniz. İsmin içerisinde ya da soy isminde F harfi, A harfi, T harfi, M harfi var ise beklediğiniz kişinin çok çok yakın bir süreç içerisinde o haber gelecek. Ve yükselmeleriniz de söz konusu olacak. Evet sevgili arkadaşlarım, güzel bir bakım yaptım düşünüyorum. İp falını sevdiğiniz için tekrardan bir bakım yaptım. Tekrarlamak istedim açıkçası. Sizler de benim isteğimi gerçekleştirin lütfen. Abone olmayan arkadaşlarım var ise dışarıdan gelen, dinleyip kaçan <laughs> özellikle abone olursanız çok sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Bakımlarımdan haberdar olabilmek için tüm zil bildirimlerini de açın lütfen. Her zaman diyorum bireysel bakıma seve seve isteye isteye gelebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Instagram'ı çok aktif bir şekilde mesajlarına bakamıyorum ama WhatsApp'tan daha net bir şekilde iletişim kurabiliriz. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgilerimle.